Hayırdır Arif? Makam aracın yok, şoförün yok. Neden böyle gizli gizli buluşuyoruz ki?
MİT'ten ulaştı bir saat önce.
Bizle mi ilgili yine?
İpsala sınır girişi gümrük kamerasına takılmış bir görüntü. Bak bakalım. Tanıyabilecek misin?
Hüznüm sizde
Sen söyle. Mesut mu bu? Değil mi?
Saçım beyaz bürünür, yaşarken de ölünür. Seyretmem benim, söyletmem benim, ağlatmam benim, aynalar, aynalar.
Garip, nereye oğlum?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.